Arkadaşlar, sizin için ekranı fullledim. İyi görün diye. Şimdi maç başlıyor.
Ve şimdi bir ne denir? Şimdi bir derbi. Fenerbahçe Sporting Lisbon maçı. Şimdi Sporting Lisbon'un kadrosu böyle. Ve Fenerbahçe'nin kadrosu karşısında Sporting Lisbon'un pek bir şansı yok gibi duruyor. Ama hiç belli olmaz. Sonuçta bu iki takım da en iyi takımlardan bazıları. Valverde, Shevchenko, Shevchenko, Shevchenko'nun önü bomboş. Vida geldi. Shevchenko vurdu. David De Gea. Rabiot. Rabiot'dan Ronaldo'ya, Desailly girdi araya. Shevchenko, Niakhaté, Rabiot, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'dan bir değişik bir gökkuşağı. Rodri girdi araya ama bir top kaybı Rodri'den, Rabiot'dan değişik bir şut ve Andre Onana, Zanetti, Zanetti, Zanetti koşuyor. Zanetti çılgınlar gibi koşuyor Zanetti. Derken Zappacosta aldı topu. Şimdi Shevchenko defans tarafından geldi, aldı topu. Yok. Shevchenko vurdu. Kluivert'e sekti top. Kluivert vurdu. Dışarı. Out. David De Gea kullandı out'u. Valverde, Valverde olmadı. Cristiano Ronaldo, Carlos Alberto, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Joshua Gvardiol'u çalım manyağı etti Ronaldo. Şimdi Cristiano, Carlos Alberto geriye döndü Gray. Gray'den hatalı bir pas. Kluivert. Şimdi Shevchenko'nun önü bomboş. Shevchenko karşı karşıya David De Gea ile. Shevchenko, Shevchenko, David De Gea açılıyor. Neler yapıyor? David De Gea derken Shevchenko yerde, bir penaltı beklentisi var ama penaltı değil.
Of!
Ve ilk yarı bitiyor. 0-0.
Pardon abi, sesim full. Pardon. Sesim full.
Ve ikinci yarı başladı. Zanetti. Zanetti. Sağ taraftan koşuyor Zanetti. Zanetti'den Shevchenko'ya. Shevchenko. Zappacosta aldı topu. Niakate. Gray. Gray'den bir pas hatası daha. Kluivert. Topu kendine tutamadı. Derken Kluivert bir faul.
Bir faul.
Hakem yanına geldi. Uyardı Kluivert'i.
Şimdi Sporting Lisbon serbest vuruşu kullanıyor.
Gerçek bir şut.
Desailly, Odegaard, Del Piero, Del Piero pası veremedi derken şimdi Kluivert, Del Piero mükemmel sıyrıldı ve golünü attı. Del Piero gol sevincini yapmayı hak ediyor bence. Del Piero
Ya hadi atla.
mükemmel bir rakiplerinin arasına sıyrılış ve mükemmel bir gol.
Kaç?
Çaprazdan dar açıdan atıyor Del Piero golünü.
Ve 1-0.
Şimdi Jude Bellingham, Kluivert girmek istedi, araya giremedi. Sambi, Budimir, Cristiano'nun önü bomboş derken savunma geldi. Gvardiol kazandırdı topu. Şimdi Valverde gidiyor. Valverde, Del Piero. Şimdi Kluivert. Üstte Shevchenko var. Shevchenko gidemedi derken Shevchenko'da da kaldı top. Shevchenko olmadı. Oo, Martin Odegaard çok sert bir şekilde yerde ve penaltı. Martin Odegaard'da çok çok değişik bir faul vardı ve penaltı. Del Piero az farkla penaltıyı dışarı atıyor. Del Piero şimdi hatasını telafi etmeye mi gidiyor yoksa derken Niakhaté. Şimdi Valverde olmadı.
Faul var.
Valverde bir faul var, evet. Free kick. Valverde hemen kullandı. Şimdi Del Piero, Niakhaté ikinci kez bu vuruşun aynısını yapıyor. Ve taç. Sarı lacivertlilerin. Zanetti, Kim Min-jae, Martin Odegaard, Sambi topu taca gönderiyor. Zanetti, Odegaard, Shevchenko, Shevchenko, Shevchenko'dan güzel bir çalım, geriye döndü Rodri. Şimdi Kluivert, Kluivert alamadı top. Şimdi Kim Min-jae, Budimir, Budimir gidiyor. Ronaldo'nun önü bomboş. Son dakikada bir beraberlik golü Cristiano Ronaldo'dan. Son dakikada bir beraberlik golü Cristiano Ronaldo'dan. Böyle geldi. Bomboştu önü. Sağ ayağıyla falsolu bir şekilde Andre Onana'yı yere yapıştırdı Cristiano Ronaldo.
Ve maç beraber bitti.
Ve maç
Ve
Ve
çok güzel bir golle. Şimdi tekrar diğer maçta gösteriyorum. Attım. Şimdi yine
evet sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler.
başlıyor maç.
Şimdi yine bir Sporting Lisbon Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe'nin geçenki maçtan kalma önemli bir eksiği var. Del Piero geçenki maçta attığı golden sonra sakatlanmıştı. O yüzden onun yerine bu maçta Paulo Dybala'yı göreceğiz.
Şimdi Ronaldo pasını verdi.
Cristiano Ronaldo maçı başlattı. Budimir. Kluivert aldı topu. Shevchenko. Kluivert. Kluivert. Şimdi Dybala. Kluivert derken offside. Offside. Dybala orada kendi gitseydi belki gol olabilirdi. Ama Kluivert'e vermeyi tercih etti ve offside. Şimdi Kluivert çok çöküyor. Şimdi Cristiano Ronaldo. Valverde onun karşısında, Ronaldo çalmadı Valverde'yi. Şimdi Rodri'yi de çalmadı Ronaldo. Cristiano, Valverde alamadı topu. Ronaldo deli gibi çalım atıyor rakiplerine. Carlos Alberto. Jude Bellingham'dan saçma bir şut. Odegaard. Odegaard. Odegaard'dan bir pas Shevchenko'ya. Shevchenko. Jude Bellingham. Valverde alamadı Rabiot'dan. Şimdi Cristiano Ronaldo bir gökkuşağı Sambi kaptırdı Odegaard'a. Şimdi Rodri. Rodri'nin pası geçmedi. Şimdi Valverde. Valverde döndü geri. Gvardiol. Şimdi Kluivert, Kluivert, Kluivert koşuyor. Kluivert. Kluivert. Yusuf bir dakika.
Mükemmel bir gol Kluivert'ten.
Ne? Ya baba yeni yılda ne yapacağım ben ya? Ve geldim tekrardan sevgili seyirciler derken bu maçın ortasında yılbaşına giriyoruz.
Baba bekle.
Bu maçın ortasında yılbaşına giriyoruz sevgili seyirciler.
Yılbaşını birazdan Türkiye'deki vatandaşların bazıları kutlayacak ve yılbaşındayız artık. Artık 2025'teyiz. Artık 2025'teyiz. Bir yıl daha geride kaldı. 2024'te geride kaldı derken Budimir Onana vurdurmadı. Onana son saniyede davrandı. Ve ilk yarı 1-0.
Maç bitti mi?
Umarım güzel geçer sevgili seyirciler. Shevchenko şimdi Rodri'ye takıldı top. Zanetti, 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 Zanetti gidemedi.
Yılbaşı geldi bu arada.
Hı hı, ben dedim ya daha iyi. Şimdi Jude Bellingham'a tehlikeli top. Jude
Gol! Bellingham! Bellingham'dan mükemmel bir gol.
Jude Bellingham'dan mükemmel bir gol.
Bakalım Ronaldo'dan bir gol bile gelebilir. Bakalım. Hemen kime verecek? Uzak bir yere verecek. Mükemmel bir pas ama olmadı.
Evet, Vidal son saniyede dokundu topa. Şimdi Zanetti taçı kullanacak. Martin Odegaard, Shevchenko, Shevchenko, Dybala, Paulo Dybala, Paulo Gray. Şimdi Budimir'den aldı Rodri, Kimmich, Odegaard, Dybala, Paulo Dybala sağdan gidiyor. Dybala gidemedi. Gidemedi Dybala.
Hemen şöyle bakayım ismini.
Zanetti, Shevchenko, Shevchenko'dan Kluivert'e doğru mükemmel bir pas. Kluivert!
Ve üst direk. Hemen.
Kluivert'ten mükemmel bir şut ve direk.
Maç berabere mi bitecek acaba? Bakıyorum da sanki maç berabere bitecek.
Alıyor. Jude Bellingham, Kimmich aldı topu Rodri. Şimdi Shevchenko, Shevchenko. Shevchenko'dan Kluivert'e, Kluivert Valverde'ye bıraktı topu. Şimdi Valverde, Carlos Alberto.
Derken Şevçenko şimdi
Mükemmel bir vuruş.
David De Gea maçın son dakikalarında kritik bir kurtarış. Şimdi Rodri, Joško Gvardiol, Paulo Dybala, şimdi Paulo Dybala. Paulo vuramadı ve maç 1-1 bitiyor sevgili seyirciler. Yeni yıla girerken maç 1-1 bitiyor sevgili seyirciler.
Ve bu videoda burada bitti. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve dur, bitmedi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.